Paraf Yayınları 5. Deneme İngilizce Soru Çözümleri. Merhaba arkadaşlar. Birinci soruyla başlayalım. Birinci soruda iki arkadaş arasında soru ve cevap şeklinde bir konuşma var. Arkadaşı sormuş. What is a real friend for you? Senin için gerçek arkadaş nedir? Arkadaşı cevap vermiş. A real friend is someone who blah blah. Gerçek arkadaş bla bla yapan kişidir. Yani gerçek arkadaşın tanımını yapmış. Biz doğru olan şıkkı bulacağız. Şıkları yerine koyarak gidelim. A şıkkı gerçek arkadaş usually lies to you. Genellikle sana yalan söyleyen kişidir. Olmaz. Gerçek arkadaşlıkla uyum sağlamaz. B şıkkı always backs you up. Her zaman sana destek olan kişidir. Doğru. Gerçek arkadaştır bu. C şıkkı argues with you. Seninle tartışan kişidir. Hayır, gerçek arkadaş olamaz. D şıkkı doesn't respect you. Sana saygı göstermeyendir. Yine gerçek arkadaşlık tanımına uymaz. Evet, şıklara baktığımız zaman A, C ve D şıkları gerçek arkadaşlığın tanımını yapmış olamaz. Olumsuz zaten. B şıkkını yerine koyduğumuz zaman arkadaşlar gerçek arkadaş her zaman sana destek olan kişidir. Birinci sorunun cevabı B şıkkı olacak. İkinci soru. Öğretmen sormuş, öğrencisi cevap vermiş. Öğretmenin sorusu What type of music do you usually listen to? Genellikle ne tür müzikleri dinlersin? Öğrencisi de I listen to classical music. Klasik müzik dinlerim. Bla bla şeklinde devam etmiş. Evet, sevdiği müzik türünü sormuş öğretmeni. Öğrencisi klasik müzik olduğunu söylemiş, dinlediğini söylemiş. Şıklardan gidelim. A şıkkı It hurts my ears. Kulaklarımı rahatsız ediyor. Zaten klasik müzik dinlediğini söyledi. Böyle bir olumsuz cümle ile devam edemez. B şıkkı It is unbearable, dayanılmaz. Yine olumsuz bir cümleyle devam edemez. C şıkkı It is very relaxing, çok dinlendirici. Olumlu bir devam cümlesi getirmiş, desteklemiş. D şıkkı It is not enjoyable, eğlenceli değil. Yine olumsuz bir cümle ile devam etmiş. Evet. Yerine koyduğumuz zaman klasik müzik dinlerim, çok dinlendirici cümlesi şeklinde tamamlanacak. O yüzden ikinci sorumuzun cevabı C şıkkı olacak.
Üçüncü soru. Actually, cooking is not very difficult. Gerçekten de yemek pişirmek çok zor değildir. If you don't know anything about cooking, you can read this blah blah blah. Eğer yemek pişirme hakkında hiçbir şey bilmiyorsan bu bla bla'yı okuyabilirsin. You will quickly learn how to cook. Hızlı bir şekilde nasıl yemek pişirileceğini öğreneceksin. Evet, yemek pişirmeyi bilmeyen birine okuması gereken bir şey söylenmiş burada. Ne okuması gerektiğini şıklardan bakalım. A şıkkı ingredients. Eğer nasıl yemek pişirildiği hakkında hiçbir fikrin yoksa bu malzemeleri oku. Uygun değil. B şıkkı shopping list, alışveriş listesini oku. Uygun değil. C şıkkı newspaper, gazeteyi oku. Uygun değil. D şıkkı cookery book, yemek tarifi kitabı. Evet, doğru cevabımız D şıkkı olacak arkadaşlar. Eğer yemek pişirme hakkında hiçbir şey bilmiyorsan bu yemek kitabını okuyabilirsin. Hızlı bir şekilde nasıl yemek pişirileceğini öğreneceksin. Üçüncü sorunun cevabı D şıkkı olacak. Dördüncü soru. İki kişi arasında bir telefon görüşmesi var. Bakalım. Hello, this is Jane speaking. Can I talk to Sue, please? Merhaba, ben Jane. Sue'la görüşebilir miyim lütfen? Karşı taraf cevap vermiş. Hello Jane, Sue is not at home. She will come back in a few hours. Merhaba Jane, Sue evde yok. Birkaç saat içerisinde gelecek. Ve devamında da bir cümle getirmiş. Şıklardan gidelim. A şıkkı I think you have got the wrong number. Sanırım yanlış numarayı aradınız. Zaten selamlaştılar, bilgi de verdiler. Böyle bir anlamsız cümle buraya uygun değil. B şıkkı Why don't you call back later? Niçin sonra aramıyorsun? Evet, yerine koyduğumuz zaman Jane evde yok. Birkaç saat içerisinde gelecek. Niçin daha sonra aramıyorsun? Uygun olan cümlemizdir arkadaşlar. C şıkkı The line is engaged. Hat meşgul. Bu da anlamsız oluyor yerine koyduğumuz zaman. D şıkkı Can you repeat please? Lütfen tekrar eder misiniz? Yine anlamsız oluyor yerine koyduğumuz zaman. Diyaloğa baktığımızda ve yerine koyduğumuz zaman niçin daha sonra aramıyorsun cümlesi diyaloğu tamamlayan doğru cümlemiz olacak. Dördüncü sorunun cevabı B şıkkı olacak. Beşinci soru. Beşinci soruda renkli bir şekilde bir grafik verilmiş, renklere ayrılmış ve oranları da çok net bir şekilde belli. Mavi kısımda send text messages, mesaj göndermek. Sarı kısımda make a phone call, telefon araması yapmak. Kırmızı kısımda talk face to face, yüz yüze görüşmek. Mavi kısımda send a letter, mektup göndermek.
Soru kökümüze bakalım. Which one is false according to the graph above? Yukarıdaki grafiğe göre hangisi yanlıştır? Bizden yanlış olanı bulmamızı istemiş. A şıkkı sending a letter is less popular than sending a message. Mektup göndermek, mesaj göndermekten daha az popüler. Burada less kelimesine dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Daha az popüler olması mektup göndermenin oranının düşük olmasını gerektirir. Bakalım, mektup göndermek mavi, koyu mavi ile verilmiş. Mesaj göndermek ise açık mavi ile verilmiş. Gördüğümüz gibi mesaj göndermek, normal mesaj göndermek zaten grafiğin en büyük payına sahip. O yüzden mektup göndermek mesaj göndermekten daha az popüler. Cümlemiz doğru. B şıkkı making a phone call is the most popular way of communication. İletişimde özellikle telefon araması yapmak en popüler olanıdır diyor. Bakalım, make a phone call sarı şekilde verilmiş. Sarıya baktığımız zaman grafikte en büyük paya sahip olan kısımda değil. En büyük pay mavide. O yüzden en popüler şeklinde bu cümlenin doğruluğunu kabul edemeyiz. Cümlemiz yanlış. C şıkkı people prefer talking face to face more than making a phone call. İnsanlar yüz yüze iletişimi telefon araması yapmaktan daha fazla tercih ediyorlar. Yani yüz yüze iletişim tercih edilen kısımda. Bakalım face to face'e. Face to face kırmızı şekilde verilmiş. Telefon araması ise baktığımız zaman sarı şekilde verilmiş. Yüz yüze olan kırmızı sarı olandan daha fazla. Evet, daha fazla tercih ediliyor yüz yüze iletişim. O yüzden bu cümlemiz de doğru. D şıkkı The graph is about the ways of communication. Grafik iletişim yolları ile ilgilidir. Evet, burada verilen 4 tane ifade iletişim türleridir arkadaşlar. Bu cümlemiz de doğru. Baktığımız zaman şıklara C şıkkının, pardon B şıkkının yanlış olduğunu görüyoruz. Yani en popüler olan tercih edilen iletişim türü telefon araması değildir. Tam tersi mesaj çekmektir, mesaj göndermektir. O yüzden 5. sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olacak. 6. soru. Some people, especially teenagers, spend most of their time on their internet. They are online more than 7 hours a day. They are called blah blah blah.
Bazı insanlar, özellikle ergenler, zamanlarının birçoğunu internette geçiriyorlar. Onlar, yani ergenler, günde 7 saatten daha fazla online'lar. Yani internetteler. They are called, onlara bla bla deriz. Onlar bla bla olarak isimlendirilirler. Şıklardan gidelim. A. Internet addicts, internet bağımlısı. Evet, 7 saat, günde 7 saatten fazla online olan, internette olan bir kişiye, ki burada ergenlerden bahsetmiş, internet bağımlısı denir. Sorumuzun cevabı A şıkkı olacak. Kontrolümüzü yapalım. B şıkkı internet users, internet kullanıcıları. Hayır, interneti kullanan herkese zaten bu ifadeyi veriyoruz. Buradaki verilen cümleyle ilgili değil bu. C şıkkı internet connection, internet bağlantısı. Bununla da ilgili değil. D şıkkı game addicts, oyun bağımlıları. Şimdi burada arkadaşlar internet bağımlısı oldukları zaten çok net belli. Buradaki game addicts, oyun bağımlısı kafayı karıştırmasın. Çünkü oyunlarla ilgili özel bir cümle, özel bir kelime yok. Genel anlamda internete 7 saatten giren, 7 saatten fazla giren bir kişiye direkt internet bağımlısı deriz. O yüzden sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olacak. 7. soru. Bir cümle verilmiş. Alt çizili olan bir kelimemiz var. Upload. Which of the following definition expresses the underlined word in the sentence? Cümlede altı çizili olan kelimeyi aşağıdakilerden hangisi açıklar? Yani altı çizili olan kelime upload'un açıklamasını bulmaya çalışacağız. Cümleyi okuyalım. I will upload a photo to my profile. Profilime fotoğraf yükleyeceğim. Profil dediğimiz şey arkadaşlar sosyal medya olur, hesap olur, internet üzerinde sahip olduğumuz alanlar. Buraya fotoğraf yüklemekten bahsetmiş. A şıkkı to copy something from the internet to your computer. İnternetten bilgisayara bir şey kopyalamak. Yani internetten fotoğraf, dosya, ek herhangi bir şey kopyalama işlemi yükleme olarak değerlendirilemez. O yüzden eliyoruz. B şıkkı to attach a file when you send an email. E-mail gönderdiğinde dosya eklemek. Dosyayla ve e-mail ile ilgisi yok. Eliyoruz. C şıkkı to copy something from your computer to the internet. Bilgisayarından internete bir şeyler kopyalamak. Arkadaşlar buradaki internetten kasıt yani sosyal medya vesaire aktif olduğumuz ağlar, internet kullanımında hazır olan kısımlar. Bilgisayarımızdan biz hazır olan bir şeyi internete yükleyebildiğimiz zaman buna yükleme diyoruz, upload diyoruz. Sorumuzun cevabı C şıkkı olacak.
D'yi de kontrol edelim. To delete all the documents from your computer. Bilgisayarınızdan tüm dosyaları silmek, delete yapmak. Bu da olmaz. Yani upload alt çizili kelime yüklemek demek. Bilgisayarımızdan internete, özellikle zaten profil cümlesi de, profil kelimesi de verilmiş. Yaptığımız zaman upload yapmış oluyoruz. 7. sorunun cevabı C şıkkı olacak. 8. soru. Which of the following is the correct order? Aşağıdakilerden hangisi doğru sıralamadır? Evet, karışık halde bir tarif verilmiş. Doğru sıralamayı bulmamızı istiyor şıklardan. Bakalım birinci cümle add some milk and oil. Biraz süt ve yağ ekle. Ekleme yapmak için öncesinde bir cümle ile başlaması gerekiyor. Yine baktığımız zaman geneline arkadaşlar whisk them, onları çırp. Bununla da başlayamayız. Öncesinde bazı işlemler gerekiyor çırpmaktan önce. Malzemeleri söylememiz gerekiyor mesela. Dördüncü cümleye baktığımızda karışımı fırın tepsisine dökmekten bahsetmiş. En son aşama olması gerekiyor. O yüzden 1 ile, 3 ile ve 4 ile başlayamayız. 1 ile, 3 ile ve 4 ile başlayamıyoruz. Elimizde A şıkkı kaldı. Şıkkın üzerinden yerine koyalım. 2 numara biraz şeker ve 2 yumurtayı kaseye dök. Evet. Daha sonra onları çırp. Evet. Daha sonra biraz süt ve yağ ekle. Evet. En son olarak da karışımı fırın tepsisine dök. Evet, baktığımız zaman, yerine koyduğumuz zaman doğru sıralamanın A şıkkı olduğunu görüyoruz. 8. sorunun cevabı A şıkkı olacak. 9. soru. 9. soruda Pam ve Simon arasında bir diyalog verilmiş. Choose the correct choice to fill in the blank in the dialogue. Diyalogda boşluğu tamamlayan doğru seçeneği bulunuz. Bakalım Pam ve Simon arasındaki diyaloğu. Pam diyor ki, Are you connected to the internet all the time? Her zaman internete bağlı mısın? Simon bir cevap verecek. Ardından Pam tekrar Do you spend a lot of time on the net? İnternette çok fazla zaman harcar mısın? Simon da Oh, I think I do. Evet, sanırım evet. Evet arkadaşlar, şıkların geneline baktığımız zaman when, ne zaman, who, kim, which, hangi siteler, which websites cümlelerinin buraya çok çok net bir şekilde olmadığını zaten görüyoruz. Ve diyalogdan anladığımız şey şu: Pam, Simon'a internette çok fazla her zaman bağlı olup olmadığını sorduğu zaman Simon öyle bir şey söyleyecek ki Pam aynı yukarıdaki cümleyi aşağıda farklı bir şekilde sorarak tekrar etsin. D şıkkındaki what do you mean? Ne demek istiyorsun, ne kastediyorsun, yani anlamıyorum cümlesini yerine koyduğumuz zaman Pam Her zaman internete bağlı mısın cümlesinin bir benzerini, yani diğer ifadeyle internette çok fazla zaman geçirir misin sorusunu tekrarlamış oluyor. Yani Simon burada ne kastediyorsun, ne demek istiyorsun diyerek Pam'in sorusunu anlamamış. Pam de aynı soruyu farklı bir cümleyle açıklayarak cevap vermiş. O yüzden baktığımız zaman 9. sorunun cevabı D şıkkı olacak. 10. ve son sorumuz. Here are the results of a school survey about internet usage. İnternet kullanımı hakkında okul anketinin sonuçları. Bir anket yapılmış okulda internet kullanımı hakkında ve bir tablo oluşturulmuş. Internet usage, internet kullanımı hangi yönlerden? Search for information, bilgiyi araştırmak. Make new friends, yeni arkadaşlar edinmek. Keep in touch with friends, arkadaşlarla iletişim halinde olmak. Play online games, online oyunlar oynamak. Burada da öğrencilerin sayıları verilmiş. Bu bir veri halinde. Choose the correct sentence according to the information above. Yukarıdaki bilgiye göre correct, yani doğru cümleyi bulmamızı istiyor. Şıklardan giderek kontrol edeceğiz ve doğruyu bulacağız. A şıkkı, Most of the students use internet to make friends. Öğrencilerin çoğu interneti arkadaş edinmek için kullanır. Çoğu, öğrencilerin özellikle çoğundan bahsetmiş. Bakalım, make new friends, arkadaş edinmek %32. Cümlenin tam tersine, tam aksine en az bu amaçla kullanılıyor. O yüzden cümlemiz yanlış. B şıkkı, Students use the internet for searching information more than keeping in touch with friends. Öğrenciler internette bilgiyi araştırmayı arkadaşlarıyla iletişim halinde olmaya tercih ediyorlar. Yani iletişim halinde olmakla bilgiyi araştırmayı karşılaştırdığımız zaman bilgiyi araştırmanın daha fazla olması gerekiyor. Bakalım, bilgiyi araştırmak %78, keep in touch yani iletişim halinde olmak %92. Hayır, arkadaşlarıyla iletişim halinde olma oranı çok daha yüksek. O yüzden B şıkkı da yanlış. C şıkkı, playing online games is less important than keeping in touch with friends for students. Şimdi burada arkadaşlar less kelimesine dikkat ediyoruz. Less daha az demek. Less important daha az önemli. Online oyun oynamak, online oyunlar oynamak arkadaşlarla iletişim halinde olmaktan daha az önemli. Online oyunların oranına bakıyorum %65. Arkadaşlarla iletişim halinde olmak %92. Evet, cümlemiz doğru çünkü online oyun oynama oranı Arkadaşlarla iletişim halinde olma oranına göre düşük olduğu için bu daha az önemli olduğunu gösterir. Sorumuzun cevabı C şıkkı olacak. D'yi de kontrol edelim. More than 50% of students use the net to make friends. Öğrencilerin %50'sinden fazlası interneti arkadaş edinmek için kullanır. Bakalım, make new friends, arkadaş edinmek %32'de kalmış. %50'si olması için bu oranın en aşağı %50 olması gerekiyor. Yani bu cümlemiz de yanlış. Kontrol ettiğimizde yerine koyduğumuz zaman 10. sorunun cevabının C şıkkı olduğunu görüyoruz. Teşekkürler arkadaşlar.